Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Sizlere Mardin Kızıltepe'den Öz Konuş Sebze ve Meyve firmasına konuk olduk. Firma sahibimiz Cumhur Bey ile birlikteyiz. Bakalım bizlere kendisi firmasıyla ilgili neler aktaracak. Merhabalar Cumhur Bey.
Merhaba, merhaba.
Nasılsınız efendim? Nasılsınız efendim?
Sağ ol, Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri firmanıza konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben de sana teşekkür ederim.
Şimdi Cumhur Bey, sizleri tanıyabilir miyiz? Kaç yıldır bu sektördesiniz? Bu sektöre nasıl giriş yaptınız?
Bizim mesleğimiz budur. Evet. Bu meslekten çalışıyoruz. İşte geçimimiz buradan sağlıyoruz. Biz ve çocuklarımız buradan bu malı satıyoruz. Yani temiz mal getiriyoruz 85-90 arasında, 80'den bu yana bu meslekten çalışıyoruz.
Peki burada ne gibi hizmetler veriyorsunuz?
İşte sebze meyveden çalışıyoruz.
Temiz mal getiriyoruz. Bütün esnaflar memnun olmak için temiz mal getiriyoruz.
Peki bu sebze ve meyveler nereden geliyor size?
İskenderun, Hatay, Samandağ'ından, Adana, Mersin'den geliyor bu mal. Kışın.
Evet. Peki hizmet verirken nelere dikkat ediyorsunuz?
Temiz mal getirmek için çok üzerinde duruyoruz. Alıcılar, esnaflar memnun olmak için. Çünkü kötü mal gelirse herkes zarar eder.
Doğru söylüyorsunuz. Peki ürün gruplarınız nelerdir burada?
Portakal, mandalina, limon, pancar, havuç. İşte bunlar kışlıktır.
Evet. Peki personel sayınızı öğrenebilir miyiz? Yani kaç kişilik bir ekiple burada hizmet veriyorsunuz?
Evet. Ekiple beraber, benimle beraber biz 5 kişiyiz. Benim çocuklarımdır. Yani biz.
Yani ailecek hep birlikte burada hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Peki hedeflere ulaşabildiniz mi hedeflerinize?
İşte kendi işimizi sağlıyoruz.
Evet.
Biz kimseye muhtaç olmamak içindir. Sağa sola gezmemek için işte işimizi yapıyoruz. Yani kimsenin işini yapmıyoruz.
Anladım.
Burada işimizi
Yani ailecek hep birlikte bir hizmet veriyorsunuz.
ailece burada duruyoruz.
Hep birlikte buradasınız.
Evet.
Cumhur Bey, buradan ekran başındaki izleyicilere neler aktarmak istersiniz?
Müşteriyi memnun etmek için, siz de uzak yoldan gelirken sizi de memnun etmek için her zaman buraya gelmek için istiyoruz.
Evet.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben de size teşekkür ediyorum.
Ticaret hayatınızda başarılar diliyoruz sizlere.
Sağ olun.
Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Sizlere Mardin'de şüphesiz işinde en iyi yapan Öz Konuş Meyve Sebze firmasına konuk olduk. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.